Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Yeni hafta, yeni umutlar, yeni temennilerle gelsin canlarım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söylüyor. Çok sıcak, acayip sıcak çocuklar. Vallahi pişiyoruz. Ne vantilatör fayda ediyor, ne pencereleri açmak fayda ediyor. Evet sevgili Koç, bir başarı hikayesi yazabilirsin. Hukuksal bir olayınız varsa bir mahkeme, bir dava, bununla ilgili bir sonuç alabilirsiniz. Güçleneceğin ve artık gücünün farkını net olarak etrafındaki insanlara da göstereceğin bir süreçtesin. Risk almaktan korkma. Eğer bir niyetin, bir dileğin varsa, yapmak istediğin bir planın varsa mantık çerçevesinde bunu yapabilirsin. Duygusal anlamda kırgınlıklar var. Duygusal anlamda böyle bir boşlukta olmak var. İşte yıkıcı bir aşk hikayesi yaşamış olanlar, güzel bir sevgi varken bir anda bitmiş ama bunun hala izlerini taşımış olanlar, belki hayatınıza yeni birini alacaksınız ama onda da geçmiştekini ararsanız bu ilişki yürümez, ben size söyleyeyim. Sevgili Koç bayanları, en büyük zaafınız sabırsızlığınız. Sabırla, sebatla davranırsanız çok şey elde edeceğiniz bir hafta. Birazcık sosyal hayata adapte olun. Birazcık çıkın, dolaşın. Tabii ki maalesef hayat çok pahalı. Çok da fazla gidin gezin denmiyor insanlara artık. Tedirgin bir bekleyiş olanlar, bir olay var. Aslında hazırlıklısın. Mesela bir sınava gireceksindir. Tedirginsindir ama hazırlıklısındır. Gardını almışsın, sadece beklemektesin. İnşallah güzel geçer. Dünyaları almış kadar büyük sevinçler yaşayacağınız, rakiplerinize karşı, düşmanlarınıza karşı zorlu kapıları açacağınız bir hafta geçirebilirsiniz sevgili Koç burçları. İkili ilişkilerde bazı gelişmeler var. Uzun süredir bir beraberlik yaşayan bir Koç burcu iseniz artık buna nişan, söz, evlilik adımı atıyorsunuz demektir bu hafta. Zaferiniz olacak, beklediğiniz güzel haberlerin gelmesi, sevdiğiniz insanların size değer vermesi sizi mutlu edecektir. İşleyen demir ışıldar misali, pes etmeyin, çalışarak, işinize adapte olarak ve kendinizi de motive ederek zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Yeter ki ne istediğinizin farkında olun. Biraz böyle of falan yapıyor olabilirsiniz. Biraz böyle işte hani insan bazen mızmızlanır ya, ya hiçbir şey yapmak istemiyorum ama işte yapmam gerekiyor dersin. Onun için lütfen atakta ol, atılımda ol. Hiç kimsenin seni alt etmesine izin verme sevgili Koç burcu.
Evet, bir romantizm kapısı aralanmış. Hayatınıza belki biri girdi. Bununla ilgili böyle bir ayağı yerden kesilme durumları söz konusu olmuş. Kişisel hayatınızdaki iyileşmeler, borçların, alacakların halledilmesi, halledilmeye çalışılması, uzun zamandır merak ettiğiniz soru işaretlerinin cevap bulması sizi haftaya daha bir güzel, daha bir rahatlamış olarak başlatabilir. Değerinizin ve farkınızın fark edileceği, kıymetinizin bileceği bir hafta. Sadece yine ikilemler içinde kalabilir. Ne yapmak istediğinizde tereddüt edebilirsiniz. Bunun için ne yapacaksınız? Kendinizi tanıyın. Neyim, ne yapmak istiyorum? Nasıl davranmam gerekiyor? Olaylar karşısında nasıl bir tavır almam gerekiyor gibi kendinizi sorgulayabilirsiniz. Bir fırtına var, bir öfke patlaması var. Sakin olun. Üzerinize üzerinize gelebilir bazı şeyler ya da işte kendiniz böyle gereksiz bir sıkıntı yaşayarak bir patlama geçirebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki arzularınızın tamamlanacağı, dünyaları kucaklayacağınız, küçük sürprizleri alacağınız güzel bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Evet, finansal sıkıntıların bitmesi, dediğim gibi alacak verecek olaylarının halledilmesi, halledilmeye çalışılması da birazcık rahatlamanıza sebep olur. Güzel bir süreç, bolluk bereket var, aydınlık var. Bazı konularda mesela birinden haber almak istiyorsun. İşte böyle hani denize düşen yılana sarılır misali, kimden nasıl bir haber alacağını bilemiyorsun. Ya da bir işe başladın, bir alışveriş yaptın, yüklü miktarda bir ödeme içine girdin. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşünürsen yapamazsın. Evet, ben bir borcun içine girdim ama bunu da halledeceğim diye düşünebilirsin. Sürpriz konuklarınız gelebilir. Siz bir kısa yolculuk yapabilirsiniz. Hukuksal davalar, dediğim gibi sözleşmeler, tazminat davaları gündemde. Evli olan koçlar aileleriyle vakit geçirmek isteyebilirler. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız gündeme gelebilir. Vizyonunuzu genişletin. Ne istediğinizin mantıklı olarak kararını verin. Eyleme geçin. Ama tabii ki bu arada kendinizi de biraz olsun dinlendirin. Enerjinizi motive edin. Yaşadığınız o geçmişten kalan bağlılık duygusundan kurtulmanız sizin hayata daha motive olmuş bir biçimde başlamanızı sağlayacak.
Kaygı ve tasa içinde olanlarınız da var bazı konulardan dolayı. Mesela biriyle tanışmışsındır. Karşındaki insan kendini olduğundan farklı gösterir. Evlidir, bekarım der. Mutsuzum, ayrılacağım der. Ya da işte tam sen ona bağlanırsın. Her şeyinle, duygularında bir anda yan çizer ve karamsarlığı eter sizi. Kadın erkek size yorum sizin. Bunun için çok üzülmeyin. Sana değer vermeyen insan için de hiç üzülmenize gerek yok. Biraz böyle eli kolu bağlı olanlarınız olmuş. Çaresiz, ne yapacağını bilemez halde. Ama kısa zamanda halledeceğinizden emin olabilirsiniz. Merhametin ve dobralığınla bir kere seviliyorsun. Çalışkanlığınla seviliyorsun. Aile bağlarının kuvvetleneceği, sevdiklerinizle bir araya gelip huzurlu bir sürece gireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Karşınızdaki insanlara ayna olup karşınızdaki insanları da <coughs> verdiğiniz değeri yansıtabilirsiniz. <coughs> Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi alabilirsiniz. <coughs> Vantilatör öksürtüyor bu sefer. <coughs> Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım ki özellikle su arkadaşlar. Havalar çok sıcak. O masumlar da susuz kalmasın. Güzel bir hafta olsun. Sağlık dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta olsun. Gözleriniz hep gülsün. İnşallah Rabbim size en iyi şekilde gönül dileklerinizi verir. Allah'ıma emanet olun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.